Nokta T V'den herkese merhabalar. Bugün konuğumuz Tezcan Karakuş, Candan Mimarlar Odası Ankara Şube Başkanı. Tezcan Hocam hoş geldiniz. Nasılsınız?
Hoş bulduk, sağ olun, iyi yayınlar.
Teşekkür ediyorum. Evet, tahmin ediyorsunuz ki ne için bir araya geldik? Aslında Türkiye'nin gündemi olan Ankapark, Atatürk'ün de emanetleri arasında sayılacak bir yere inşa edilen Ankara'nın Melih Gökçekli dönemlerinden kalma, aslında Türkiye'nin en büyük tematik parkı olacağı şeyle, <laughs> inancıyla yapılan, iddia edilen, ondan sonrasında da atıl ve çürümeye neredeyse terk edilen, belki de milyarlarca zarara neden olabilecek bir park.
İddia edilen.
Şimdiki Cumhur, e, Ankara Büyükşehir Başkanı Mansur Yavaş dedi ki, ben bu işi dedi Ankaralılara bırakıyorum. Yık derlerse yıkarım ve ortadaki kamu zararı tartışılmaz, bu bir tarafa. Bir de bunun Çevre ve Mimarlar Odası için çok büyük bir önemi var. Bunun mimari açısından zararlarını ve son durumunu bize özetlendirebilir misiniz hocam?
Ee, öncelikle şunu söylemek gerekiyor. Ankapark'ın olduğu alan Atatürk Orman Çiftliği arazisi, Atatürk'ün şartlı bağışı ve vasiyeti var. Ee, dolayısıyla Atatürk'ün, bu ülkenin kurucusunun şartlı bağışı ve vasiyeti, kendi mal varlığını halkına emanet ettiği bir noktada buranın ne yapılmasına dair e, sorunun e, bence cevabı e, halkta değil, e, yani Atatürk'ün şartlı bağışında ve vasiyetinde. Ee, onun için biz e, buranın hukuksuz bir alan olduğu için halka sorulmasının doğru bir yöntem olmadığını, bilimsel olarak da hukuksal olarak da yolsuzluk olarak tescil edilmiş hukuksuzluk abidesi, bilimsel olarak zaten orası birinci derece tarım arazisi, taşkın bölgesinde Atatürk'ün şartlı bağışı var, vasiyeti var. Atatürk Orman Çiftliği Kanunu var, elli altı elli dokuz sayılı ve aynı zamanda birinci derece doğal sit alanı olduğu için de e, koruma kanunları, kültür varlıkları ve tabiat varlıkları kanunları çerçevesinde. Dolayısıyla burada işlenmiş bir hukuksuzluk var. E, hem Atatürk'ün e, şartlı bağışına ve vasiyetine hem de hukuka karşı. Bunun ne olacağına dair halka sormak doğru bir yöntem değil. Yani bilimsel olan halka sorulması doğru değil.
Hı.
Onun altını çizmiş olayım. Dolayısıyla orada yapılması gereken şartlı bağış ve vasiyete uygun ve hukukun verdiği kararlar çerçevesinde bu hukuksuzluğun giderilmesi e, anlamına e, geliyor. Bunların yapılması gerekiyor. Tabii ki oradaki maliyet e, sadece sekiz yüz bir milyon dolarlık bir maliyetten Bahsedemeyiz. Bence şartlı bağış ve vasiyetin ihlalinin maddi karşılığı yok. Çünkü orası sadece Ankaralılara ait değil biliyorsunuz.
Tabii.
Halka emanet etti. Türkiye Cumhuriyeti'nin, e, Cumhuriyet ideolojisinin kurucu değerlerinin mekanı. Yani orada işte bir halkçılık politikası var, e, eşitlik politikası var, laiklik politikası, bilim politikası var. Onların kurucu değeri. Mekanlar bize onu hatırlatıyor. Dolayısıyla biz orayı ulus bellek alanı olarak savunuyoruz zaten çok uzun süredir. Ulus bellek alanıdır Atatürk Orman Çiftliği. Onun için oraya verilen her bir e, zararın e, işte e, Cumhuriyete verilen zarar olarak değerlendiriyoruz. Yani bir işte e, bir buçuk milyon metrekarelik bir arazi parçasıymış gibi değerlendirilemez. Ya da oraya e, işte sekiz yüz bir milyon dolar e, harcanarak yapılmış bir Anka Park olarak değerlendirilemez. O e, arazinin Atatürk'ün bize emanet ettiği kendi mal varlığıydı biliyorsunuz. O arazinin tahrip edilmesinin e, manevi olarak e, yarattığı zararın karşılığı yok yani. Karşılığı yok. Böyle değerlendirilmesi gerekiyor. E, onun için oraya işte hani sekiz yüz bir milyon dolar verildi ya bu kadar da olmasın, hani yıkılmasın, biraz onarın, kullanın derse olmaz.
Hı hı, hı hı.
Bu sefer Atatürk'ün şartlı bağışı ve vasiyetine karşı başka bir işlem yapılmış olur. Onun için de tartışılmayacak bazı konular vardır ki onlardan bir tanesi Atatürk Orman Çiftliği'dir. Kanunu olduğu için, hukuk kuralları olduğu için, bilimsel kuralları olduğu için bunların halka sorulması doğru bir yaklaşım değil, katılımcılık da değil. Katılımcılıkta aslında anket yöntemi kullanılmıyor mu? Kullanılıyor. Ama katılımcılık bir bütünsel olarak bütüncül bakılması gereken bir yöntemdir ve ankette bir veri toplama yöntemidir. Yani siz oradan karar veremezsiniz, veriyi belirlersiniz. Odakları nelerdir? Oradan çıkan sonuçlar nasıl analiz edilir? Bilimsel olarak ele alınması gereken boyutuyla. Yoksa hani bir tek soruyla hadi halkımız ne diyorsa onu yapalım. Yani burada e, her durumda tartışılmayacak e, kararları ve e, şeyleri olan, e, statüleri olan alanları sizin isteğinizde bile çıkmış olsa, sizin beklentinizde bile çıkmış olsa tartışmaya açmak anlamına gelir bu. E, doğru değil. Hani bunu iki kere iki dörttür, e, dördü de dört mü eder, üç mü eder diye halka sorulmayacağı gibi. E, bu da aslında nesneleştiriyor bir taraftan da. Yani zaten bir şey söylüyorsunuz, hadi katılımcılık olmuş gibi oluyor. Onun için hani iyi niyetli bir çaba olarak görüyorum ben ama e, şunun altını çizmek gerekiyor. Atatürk Orman Çiftliği'nde Atatürk'ün şartlı bağışı ve vasiyetinin gerekliliği yapılır, oylama yapılamaz. Bunu söyleyeyim. Dolayısıyla maliyeti çok yüksek.
Evet.
Ankara'ya maliyeti yüksek, Türkiye'ye maliyeti yüksek, Cumhuriyet'e maliyeti yüksek bir alandan bahsediyoruz.
Burada e, yine Melih Gökçek bugün Mansur Yavaş için şey diyor. Vizyonsuz Mansur Yavaş perişan etti. Oysa siz e, yıllardır Ankara'dasınız. Melih Gökçek döneminde bu Anka Park'ı biz yıllardır bir şekilde duyuyoruz. Yani yönetim e, Mansur Yavaş'a devralmadan önce de bir Anka Park skandalımız vardı. Bir ülke sorunu haline gelmişti neredeyse. Çünkü sizin de ifade ettiğiniz gibi burası Atatürk'ün mirası, onun alanı. Bir de şöyle söylentiler var hocam. E, bu alanın bu yolla bakanlığa devredilmesi tartışmaları gündeme getirildi. Aynı zamanda Turizm Bakanlığı bu bölgeye el koymak istiyor mu? Siz ne düşünüyorsunuz?
Ee, şöyle bir şey var. Ee, bir kere şunu söyleyeyim. Ee, yani vizyonsuz e, <laughs> sözü kendisinin bence vizyonu yoktu. Ee, işte Atatürk Orman Çiftliği arazisinde önce peluş hayvan e, parkı yapacaktı. Ee, sonra işte Kingdom of Wild dediği Vahşetin Krallığı tema parkı yapacaktı.
Hı hı.
Sonra da işte Anka Parkı yaptı. Yani Ankara'ya getirdiği bir vizyonu yoktu. Ee, dolayısıyla o yağ gibi üste çıkma yaklaşımı içerisinde. Ee, diğer taraftan e, şöyle bir şey var. Atatürk Orman Çiftliği Kanunu var. Yani Çevre Şehircilik Bakanlığı'na, çünkü buradaki tahsisler e, ve e, işte tesislerin e, tahsis edilmesi sürecinin kanunla verildi aslında. E, Atatürk Orman Çiftliği Kanunu'nun geçici bir ek maddesine ek yapılarak iki bin altı yılında e, Atatürk Orman Çiftliği'nde plan yapma yetkisi Ankara Büyükşehir Belediyesi'ne, hayvanat bahçesi alanı da e, irtifa hakkı tesis edilerek, bedelsiz olarak irtifa hakkı tesis edilerek Ankara Büyükşehir Belediyesi'ne devredildi. Şimdi kanun değişikliğine ihtiyaç var burada. Çünkü kanun maddesiyle Büyükşehir Belediyesi'ne devredildi. Ama bu tür e, yaklaşımlar düşünüyor olabilirler.
Hı hı.
E, yani bunu şey yapabilirler, alabilirler bilmiyorum. Ama sonuçta kanun, tabii kanunla,
Sonuçta artık sonuçta artık belediye iktidar için muhalefet.
tabii on yıllığına devredilmişti iki bin altı yılında. on yıl sonra işte Anka Park'ı bitiremediler falan. Hatta işletmeye de verilemezdi. iki bin on sekiz yılında iki yıl ara boşluk kaldı. iki bin on sekiz yılında tekrar o kanunda değişiklik yapmak suretiyle yirmi dokuz yıllığına şey yaptılar, uzattılar ve aynı zamanda üçüncü şahıslara işletme olarak verilebilir notu getirdiler. Bunların hepsini kanunla yaptılar. Onu söylemeye çalışıyorum. Yani kanun maddeleriyle e, bedelsiz irtifa hakkı tesis edilen Ankara Büyükşehir Belediyesi'nden, hukukçu değilim ama e, biraz hukuktan anlar duruma geldik bin altı yüz davayı açtığımızda. Atatürk Orman Çiftliği'nde böyle bir kanuna giren bir madde ancak kanunla değiştirilir. Yani ben alıyorum burayı demekle olmaz. E, ama kafalarında böyle şeyler e, olabilir, e, yapmak istiyor olabilirler ama bir kanun değişikliğine ihtiyaç var.
Ee, ama ömürleri yeter mi onu bilmem artık yani. Sonuçta yine öyle bir durumda olsa biz onu yargıya taşıyacağız. Çok uzun süredir zaten Atatürk Orman Çiftliği arazilerinde e, bütün meslek örgütleri olarak işte Ankapark'ta dahil olmak üzere, Kaçaksaray'da dahil olmak üzere yargıya taşıyoruz. E, böyle bir süreç yaşanırsa gene yargıya taşırız yani e, böyle bir şeyi, çünkü kanuna aykırı olur. E, o açıdan mücadele henüz bitmiş değil zaten. Yani yerel yönetimler değişmiş olsa da merkezi iktidarın değişmemiş olması e, aslında mücadelenin e, devam ettiğini, devam edeceğini de gösteriyor. E, Ankapark sadece bir böyle kentsel planlama açısından ele alınacak bir konu değil. E, siyasi, politik bir yanı var, ideolojik bir yanı var. Cumhuriyet değerlerinin ifadesi olduğu ve Atatürk'ün şartlı bağışı ve vasiyeti olduğu için. Onun için çok e, sürekli gündemde olan bir yer olmaya devam edecek ve iktidar da dolayısıyla saldırılarına devam edecektir. Akıllarından geçiyordur. E, yani bir torba kanunun bir şeyine bakması lazım ama şu anda mecliste tatil.
Evet. Siz peki, e, siz bir meslek o- grubu olarak, odası olarak, şube başkanı olarak Mansur Yavaş'la hiç görüştünüz mü? Fikriniz alındı mı bu konuda? Yine gündeme başladığından beri görüşüyor musunuz? Diyaloglarınız nasıl? Ortak bir adım atabilecek misiniz yerel ve yönetimle?
Şöyle bir şey. Şöyle bir şey, ya bize bir şey sorulursa biz herkese açığız. Yani sadece Mansur Yavaş için değil, hangi parti olursa olsun.
Hı hı.
Yani bize Demokrat Parti de geliyor ziyarete, işte Deva Partisi de geliyor, Gelecek Partisi de, Cumhuriyet Halk Partisi de, İYİ Partisi de geliyor. Sonuçta bizim uzmanlık alanımızla ilgili bir şey sorduklarında biz bunlara cevap veriyoruz, iletişime geçiyoruz. Büyükşehir Belediyesi de bize sorduğunda bu fikirlerimizi söylüyoruz. Yani dilimizin döndüğünce anlatmaya çalışıyoruz ne olacağını kadrolarına, işte daire başkanlarına söylüyoruz. Ama burada tabii ki e, Belediyeler Kanunu'nun e, bir şeyi en son karar verici biliyorsunuz. Yani belediye başkanı, e, meclisin bile çoğu yerde e, sıkıntılı oluyor. Dolayısıyla hani onların değerlendirmesi gerekiyor. Yoksa biz elimizden gelen her şeyi, yani uluslararası ortamda bile bize soruyorlar, onları da soruyoruz. E, Dolayısıyla biz fikrimizi kamuoyuna açıklıyoruz. Bize sorduklarında kendilerine açıklıyoruz. Sormadıklarında da biz zaten kamuoyuna fikrimizi açıklıyoruz. Herkesin ne olduğunu, Mimar Odası Ankara Şubesi'nin, Şehir Plancı Odası'nın, yani onlar kamuoyuna sürekli açıklama yapıyoruz biz. E, basın açıklaması yapıyoruz. İşte sizin programınıza çıkıyoruz, derdimizi anlatıyoruz. Bir iletişim kanalı da açıldığında onlara da derdimizi söylüyoruz. Dikkate alırlar, almazlar. O onların sorunu ama biz doğru neyse onu söylemek zorundayız. Çünkü kamu adına görev yapıyoruz.
Az önce çok önemli bir şeyden bahsettiniz. Bir kent belleğidir dediniz. Bir kentin kendi belleği vardır ve buraya böyle bir şey yapılmak kent belleği açısından da çok zarar verici bir şey olduğunu söylediniz. Belli ki bu tartışmalar sürerse bu iş yargıya bir şekilde taşınacak ve e, belki de halk oylamasına kadar gidecek, yerelde halk oylamasına. Buradan Ankara'da yaşayanlara Nasıl anlatmak istersiniz bunu? Son mesajınız ne olur?
Şimdi bunun bir kere halk oylamasına e, gitmemesi gerekiyor. Onun altını çizmek isterim. Atatürk'ün şartlı bağışı ve vasiyeti oylanamaz. <laughs> Yani bu ülkenin kurucusu aslında size bir yol göstermiş, oranın nasıl kullanılacağına dair. Ee, yani işte bu referandumdu, halk oylamasıydı. Ee, olmaz, bu gerçekten bir e, vehamet yaratır. O zaman anayasanın ilk dört maddesini de oylatırlar referandumla, başka bir şeyde. Çünkü kurallar bütününe hepimizin uyması gerekiyor ve saygı duymak gerekiyor Atatürk'ün şartlı bağışına. Ata, Ankaralılara söyleyeceğim şey şu, yani sadece Ankaralılara değil tüm Türkiye'lilere söyleyeceğim. Atatürk Orman Çiftliği arazisinde yapılan e, her türlü tahribat e, aslında devlet malına karşı, Cumhuriyete karşı ve Cumhuriyet değerlerine ve Atatürk'ün manevi şahsiyetine karşı yapılmıştır.
Evet.
Dolayısıyla ne bir oylama konusudur, e, ne başka bir şeydir. Atatürk'ün, çünkü kendi mal varlığınızı siz demişsiniz ki şu şartlar altında kullanabilirsiniz demişsiniz, halkınıza emanet etmişsiniz. Öyle kullanmak zorundasınız. Onun manevi şahsiyetine saygınızdan kaynaklı. Hele ülkenin kurucusuysa zaten tartışılmaz bir durumu var. Onun için tartışılmaması gereken şeylerin halk oylamasıyla tartışılmaya açılması doğru bir yaklaşım değil. Bilimsel olan da bu zaten. Bilimsel bilgi uzmanlarıyla birlikte yani Atatürk'ün şartlı bağışı konusunda ne olabileceği, halkın eğilimi alınabilir ama halk karar verici değildir. Çünkü o şartlı bağış noktasında siz bunu bütüncül olarak değerlendirirsiniz. Sadece Ankapark boyutunda da değerlendiremezsiniz. Çünkü karşınızda on Hyde Park büyüklüğünde bir alandan bahsediyoruz. Atatürk Orman Çiftliği alanlarından. Atatürk Orman Çiftliği'ni parça parça bölerek de değerlendiremezsiniz. Bir bütün olarak değerlendirmeniz gerekiyor. Bilimsel olarak da. Yani işte şu parçasına şunu yapın diye, bu parçasına bunu yapın diye bize emanet etmedi. Zaten orası da bir toprak parçası değil. Yani bilimselliğin, bilimsel bilginin, işte tarım politikaları, teknolojiyle birlikte yeni bir üretim süreçleri, halkın üretime katılması, paylaşması, orada işte bir mahalle organizasyonunun yapılması, kolektif bir yaşam tariflenmesi, işte konserler verilmesi, ucuz gıda ve yemekle aslında halkın işte yüzmesiyle, dolaşması ve gezmesiyle birlikte yeni bir modern yaşantının aslında bir laboratuvarı olarak kurgulandı orası. O açıdan baktığınızda da bir değer orada, Cumhuriyet değeri var. Onun için lütfen bu tür hassas konuları hani sadece yerele sıkışmış konular olarak görmeyelim. Zaten yerele sıkışmış bir konu olmuş olsaydı Ankara'daki bizim verdiğimiz Atatürk Orman Çiftliği mücadelesi uluslararası boyuta kadar taşınmazdı. Çünkü onun bir e, ulus bellek alanı, kent belleğinden de öte ulus bellek alanı var. Cumhuriyeti simgelediği için. Yani başka bir Atatürk Orman Çiftliği var mı şu anda? Yok. Çünkü o dönemde o fikirle kuruldu.
E, kamucu bir bakış açısıyla kuruldu. Halkına ucuz ve gıda e, temin etmek için kuruldu. E, orada çalışan işçilerin e, çocuklarının e, işte üreterek, yaşayarak, dokunarak hissetmesi, orada çalışan işte kadınla erkeğin bir arada çalışmasını öngördü mesela, değil mi? Bir arada ürettiler. Yani var mı böyle bir alan e, toplumsal cinsiyet e, açısından değerlendirdiğinizde? Orası bir toplumsal cinsiyet alanı, bir eşitlik alanı, bir özgürlük alanı, bir üretim alanı. Yani
Cumhuriyet'in temellerini, temel değerlerini temsil eden bir alan, aynı zamanda tarifini yaptığınız alan.
evet. Bakın köy enstitülerinin tarihine baktığınızda, halk evlerinin tarihine baktığınızda, Cumhuriyet'in aydınlanma mekanları, aydınlanma kurumları olarak onlardan çok çok önce bir halk üniversitesi tarzında kurulmuş. Her şeyi biliyorsunuz, her şeyi yapmaya çalışıyorsunuz, dokunarak, paylaşarak, üreterek yapmaya çalışıyorsunuz ve bunu kamucu politikayla yaptığınız için de hani ucuza satmaya çalışıyorsunuz. Yani bir nevi yoklukta, varlıkta, çünkü yokluk döneminden çıkmış, savaştan çıkmış bir ülke e, kendi e, halkını yeni bir kültür veriyor. O mekanlarda işte konserde dinliyor Atatürk'le e, halk, yürüyüş de yapabiliyor. E, Yeni bir yaşam tarzı veriyor. Siz orada yeme içmeyi öğreniyorsunuz. Çatal, baş, bıçak, kaşık tutmayı öğreniyorsunuz. Bir top, bir masaya oturarak, yani yer sofrasından kalkıyorsunuz. Ve orada kadınla erkek birlikte üretim yapıyor. Kongreler yapılıyor. Bakın tarımsal kongreler yapılıyor orada. Köylüler bunu dinliyor bilim insanlarıyla birlikte. Orası bir öğrenme alanı aslında. Cumhuriyeti öğrenme, paylaşma alanı. Onun için bu tür yerler değerlendirilirken işte Ankara'da bin beş yüz, bir buçuk milyon metrekare bir alan değil. Öyle bakılmaması lazım. Onun taşıdığı anlam değeri, varlık değeri var ya, herkesin şu yüreğinde hissettiği, öyle bakmak gerekiyor. Öyle bir yaklaşım içerisinde olmak lazım. Ben e, Cumhuriyet'in e, temsilini üstlenen Ankara'nın, başkentin yaşayanlarının bütün Türkiye'deki Türkiye Cumhuriyeti'nin cumhuriyet değerini düşünerek bir tavır koyacağını ve Mimarlar Odası'nın çok uzun süredir verdiği mücadelenin kim olursa olsun herkes yanlış yapabilir. Biz de yanlış yapabiliriz, Büyükşehir Belediyesi de yanlış yapabilir. Ama biz bugüne kadar yaptığımız şeyler bilimsel olduğu için, kendi kişisel fikirlerimiz değil, bilimsel bilginin ışığında söylediğimiz için ispatlanmış <laughs> olaylar olduğu için çok az böyle hatalar yapmışızdır. Ee, Melih Gökçek'in yargılanabilmesi için e, Ankaralılara bir kez daha ve Türkiye'lilere bir kez daha çağrı yapıyorum. Bu şahsiyet sadece Ankara'ya değil, Türkiye Cumhuriyeti'nin başkentine, bu devleti temsil eden, anayasanın dört değişmez maddesinin içerisinde yer alan, yani Türkiye Cumhuriyeti'nin başkenti Ankara'dır diyen, bu kente yaptığı Tahribat rejime karşı, Cumhuriyete karşı yaptığı tahribattır. Ee, ve e, Cumhuriyete ihanetten yargılanabilmesi için biz mücadele ediyoruz. Desteklerini bizden esirgemesinler.
Biz de basın emekçileri olarak bir yer ve bir kanal, bir ses sahibi olarak sizlere yer vermekten onur ve gurur duyuyoruz. Her zaman da böyle Cumhuriyet değerlerinin savunucusu olacağımıza da söz veriyoruz ve teşekkürlerimizi sunuyoruz Mimarlar Odası'na da sizlere de. Çok teşekkür ediyorum hocam Tezcan Karakuş Candan.
Ben teşekkür ederim Berna Hocam. Çok teşekkürler bize bu olanağı sağladığınız için.
Rica ederiz. Görüşmek dileğiyle ve başarılar diliyorum bu yolda sizlere.
Sağ olun. İyi günler.
İyi günler. Evet, Melih Gökçek, e, Anka Park'la ilgili vizyonsuzlukla suçlamıştı Mansur Yavaş'ı ama son gelişmelere de bir bakalım mı? Bugün Melih Gökçek, Mansur Yavaş, Melih Gökçek hakkında suç duyurusunda bulundu. Bir izleyelim dilerseniz onu.
Biz web sayfasından yayınlıyoruz bunları ve bugüne kadar bir itiraz gelmedi. Yani sekiz yüz bir milyon doları kuruşuna kadar e, izah ettik. E, tahminen de altı aydır yayınlıyoruz bunu. altı aydır hiçbir itiraz gelmedi. Varsa içerisinde öyle kalemler, onları çıkarırız ama şunu söyleyebilirim. sekiz yüz bir milyon dolardan fazlası vardır, eksiği yoktur, ondan eminim. E, bir de şöyle tamamlamak istiyorum. E, Anka Park'ın bu şekilde çürütülmesine sebep olanlar hakkında Cumhuriyet Savcılığına suç duyurusunda bulundum diyor. Yani kimdir bunun sorumlusu? Savcılık araştırsın, gelsin, bulsun. Büyükşehir'e de izafe edebileceği bir kusur varsa gelsin, biz de incelesinler. Kaç defa mahkemeye buranın hırsızlık yapılırken ki fotoğraflarını verdik. Ee, kaç defa mahkemeden tedbir istedik kendi lehimize, onları göreceklerdir. Ayrıca hem televizyonlarda hem meclis e, konuşmalarımızda e, AK Partililere buraya bize yardımcı olun diye kaç defa söyledik, vermediklerini söyledik. E, kamuoyu bunu zaten e, takdir ediyor. E, bu kadar Ankaralı'nın tertemiz parasının burada çarçur edilmesine asla müsaade etmeyeceğiz. Seçimlerden önceden beri söylediğimiz sözün arkasındayız. Burada kullanılabilecek, e, hasarı en aza indirilebilecek ne gibi tedbirler varsa alacağız ve ücretsiz olarak halka açmayı da planlıyoruz.
Evet, az önce Tezcan Karakuş Candan burası halkın alanı, burası Cumhuriyet'in değeri dedi. Mansur Yavaş da Ankaralıların parasını kimseye yedirmeyeceğiz. Bu aleyhte suç duyurusunda bulunduk. A K P'ye de seslendik, bize bu konuda yardımcı olun dedik ama bir netice alamadık dedi. Büyükşehir Belediyesi'ne de düşen bir sorumluluk varsa gelip bizi de inceleyebilirler. Unutmayalım, böyle değerler özellikle orman yangınlarıyla mücadele ettiğimiz böyle zamanlarda Atatürk'ün mirası olan bir yerde dileriz halk huzur ve refah içinde kamusal alan olarak kalmasını sağlayabiliriz. Nokta T V izlediğiniz için teşekkür ederiz. Esen kalın.